Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tığ işi çok hoş, çok güzel bir yatak örtüsü modeli anlatacağım. Pike olarak da kullanabilirsiniz, yatak örtüsü olarak da kullanabilirsiniz. Facebook sayfamda paylaşmıştım. Çok fazla istek gelince sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar yapımını. Çok hoş, çok güzel ve kolay bir model arkadaşlar. İki renkle yapılıyor. Tığ olarak şöyle göstereyim. 3 numara 2.20 milimetrelik tığ kullanacağım. Dediğim gibi iki renkle yapılıyor. Orta kalınlıkta 100 gram 250 metre civarı ip kullanacağım arkadaşlar. İki tane, ikisi de aynı boyutta olmasına dikkat edin. Çünkü ince ya da kalın olabilir. Denk düşmez bu sefer boyutları. Evet, şöyle hazırsanız şöyle kenara alayım. Birleştirmeyi de anlatacağım arkadaşlar. Kenar yapımını çok video uzun sürmezse kenarın yapımını ya şimdi paylaşabilirim ya da ben bundan kırlent yapmak istiyorum arkadaşlar. Kırlent yaparken kenarını sizinle ayrıyeten paylaşabilirim. Hem de fikir olur, farklı bir yatak örtüsü yapmak isterseniz. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şöyle krem ipimi aldım. Sihirli halka yapacağım. Sihirli halka için şöyle böyle bu şekilde tutuyorum. Baş parmağımın etrafına sardım ve şöyle iki parmağımın arasında tutuyorum. Şöyle zincirle sıkıladım. 4 zincir daha çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Sihirli halka yapamıyorum derseniz 5 zincir çekip aynı şekilde yapabilirsiniz. Yuva oluşturabilirsiniz. Evet. Baştaki zincirle birlikte 5 tane oldu. Tığıma 2 defa doladım. Yuvaya giriyorum. İlmeği aldım, doladım. 2, 2, 2 çektim. Trabzan yaptım. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığıma 2 doladım. Bu yuvaya giriyorum. İlmeği aldım. 2, 2, 2 çektim. Trabzan. İlmeği hafif geniş tutuyorum arkadaşlar. Biraz geniş tutuyorum. 2 doladım. Aynı yuvaya yine 2 dolayıp 3 defa da çektiğim trabzan. Arada 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. 2 doladım. 3 defa da çektiğim 2 trabzan yapıyorum. Kare şeklinde motiflerimiz olacak. Arada 5 zincir. 2 doladım. 3 defa da çektim. 2 tane trabzan yapıyorum. Evet, şöyle bakın. Şöyle göstereyim. 3 yuvam oldu. Şimdi 5 zincir çekiyorum.
İlk yaptığım zincirin tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Şöyle ilmeğimi genişlettim. Burada ipimi kopartacağım arkadaşlar. Tersini çevirdim. Trabzan yuvasına giriyorum. İlmeği içeri çekiyorum. Ve şöyle 1 2 zincir ipimi kesiyorum. Bu şekilde yatak örtüsü yapacaksanız ilk önce bunları hazırlayın arkadaşlar. Daha kolay olur. Ortadaki küçük motifleri hazırlayın. Sonra etrafını örersiniz. Şöyle ortadaki ipimi çektiriyorum. Düğüm atıyorum ki sorun çıkarmasın. Evet, fazlalıkları kesiyorum. Şöyle şunu aradan yürütmem lazım. Sonra yürütürüm. Evet. Ortamız bu şekilde oldu. Tamamdır. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Evet. Şöyle bir zincir çekiyorum. Dilerseniz şöyle zincir yuvasına sabitleyip 3 zincirle yukarıya çıkabilirsiniz. Trabzan kabul edebilirsiniz. Ama şöyle bakın. Bir zincir çektim. İlmeğim tığımda. Şöyle doladım. Şöyle parmağımla tutuyorum. Direkt trabzanla başlarsanız zincir oluşmaz arkadaşlar. Bu zincir yuvasına giriyorum. Dolayıp 2 2 çektiğim trabzan. Bu şekilde daha güzel duruyor. Dediğim gibi yapamazsanız sabitleyip 3 zincirle yukarıya çıkabilirsiniz. Doladım. Aynı yuvaya bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan, tığıma doladım. Aynı yuvaya yine bir trabzan daha yaptım. 3 tane oldu. 3 zincir çekiyorum. Burası köşe. Tığıma doladım. Aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. Elimi geniş tutuyorum dediğim gibi. Bir zincir tığıma doladım. Sıradaki zincir yuvasına geçiyorum. 3 trabzan. 1 2 3. 3 zincir. Bir doladım. Yine iki defa da çektim. 3 trabzan. 2 3. Bir zincir tığıma doladım. Sıradaki zincir yuvasına 3 trabzan. 3 zincir. Doladım. Aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. Bir zincir doladım. Sıradaki zincir yuvasına 3 trabzan.
3 zincir, aynı yuvaya 3 trabzan. Evet, burada şöyle bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. Şöyle yapalım bakın. Tersini çevirdim. Buradaki ilk trabzanın tepesine batıyorum. İlmeğimi aldım. İçe doğru çekiyorum. Şöyle ipimi çektirip şöyle 1, 2, 3 zincirle yukarıya çıkıyorum. Tekrar çevirdim. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle ipimin fazlasını saklayacağım. Tığıma doladım. Sıradaki trabzanın tepesine trabzan. Sıradakine trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Zincir yuvasına 2 tane trabzan. 1, 2, 3 zincir. Doladım aynı yuvaya, köşelere 2 2 batacağız bu sırada. 2 trabzan. Tığıma doladım. Karşımda 3 trabzan var. Her birine bir batıyorum. Evet, 3 trabzan yaptım. Buradaki zincir boşluğuna da bir trabzan yapıyorum. Karşımda 3 trabzan var. Her birine bir batıyorum. Bu şekilde. Tığıma doladım. Zincir yuvasına 2 trabzan, 3 zincir. Tığıma doladım. Aynı yuvaya 2 trabzan daha yapıyorum. Karşımda 3 trabzan var. Her birine bir batıyorum. Zincir yuvasına bir trabzan. Karşımda 3 trabzan var. Her birine bir batıyorum. Evet, zincir yuvasına geldim. 3 trabzan, pardon, 2 trabzan, 3 zincir. Aynı yuvaya 2 trabzan. Evet, bu şekilde devam ediyor kenarlarımız arkadaşlar. Şöyle bilirsiniz. Şöyle sıranın sonuna şuraya kadar gelelim.
Evet, sıranın sonuna geldim. Buradaki bir zincir çektiğim yuvaya bir trabzan yapıyorum. İlk yaptığım zincir, şöyle ilmeğimi genişlettim. Tersinden onun tepesine giriyorum. İlmeğimi içeri çekiyorum. Şöyle bir, iki zincir ipimi kesiyorum. Şöyle ipimizi fazlasını içe doğru saklayalım. Evet, burada bir zincir çekip fazlasını kesiyorum ki yukarıya çıkmasın. Evet. Üçüncü sıramızda tamamladık. Şimdi krem ipimi alıyorum. Dördüncü sırayı yapacağım. Son sıra. Yine bir zincir çektim, tığıma doladım. Şöyle tutuyorum parmağımla. Dediğim gibi yine köşeden başlayalım. Şöyle şu köşeden başlayalım. Bu şekilde bakın. Dilerseniz buraya sabitleyip 3 zincirle yine yukarıya çıkabilirsiniz ya da benim gibi bakın. Bir zincir tığıma doladım, parmağımla tutuyorum. Bu yuvaya girdim. İlmeği aldım. Doladım. Şöyle bakın tutuyorum. 2 çektim. Sonra bakın parmağımla tutuyorum şu genişlesin diye doladım. 2 çektim. Yani bir dolayıp iki defa da çektiğimiz trabzan. Aynı yuvaya 2, aynı yuvaya 3. trabzanımı yaptım. 2 zincir çekiyorum çünkü son sıra. Tığıma doladım. Aynı yuvaya 3 trabzan. Evet, modelden çıkardım, o yüzden sayıları bu şekilde arkadaşlar. Yanlış bir şey yapmıyorum. Aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. Tığıma doladım. 1, ikinci trabzanın tepesine 2 trabzan yapıyorum. 1, aynı yere 2. Şu şekilde. Tığıma doladım. 1, ikinci trabzanın tepesine 2 trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. 1, ikinci trabzanın tepesine 2 trabzan. Doladım. 1, ikinci trabzanın tepesine 2 trabzan yapıyorum. 1, 2. Doladım. Yine ikinciye batıyorum. 2 trabzan yapıyorum. 1, 2. Doladım. Zincir yuvasına 3 trabzan. 1, 2 3 2 zincir. Şöyle kenarı göstereceğim arkadaşlar. Köşeden sonra bakın 2 battığımız trabzan sayısı 5 tane. 5 tane 2 battık. Kenarda. 2 zincirden sonra aynı yuvaya 3 trabzan. 1 2 3. Tığıma doladım. 1 ikinci trabzanın tepesine 2 trabzan. 1 aynı yere 2. Doladım. 1 ikinci trabzana 2 trabzan yapıyorum. Doladım. İkinci trabzana 2 trabzan. İkinci trabzana 2 trabzan yapıyorum. Doladım yine ikinci trabzana 2 trabzan. Köşeye geldim bakın. Burada bir ikinci yuva oluyor. O yüzden 3 trabzan köşeme, 2 zincir, 3 trabzan daha yapıyorum. 1 ikinci trabzana 2 trabzan. Artık bilirsiniz kenarlar bu şekilde olacak. Evet, sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Şöyle ilmeğimi bakın genişlettim. Yine tersinden buradaki ilk trabzanın tepesine batıyorum. Güzel dursun diye. İlmeğimi aldım. İçe çekiyorum. Burada 1 2 zincir, ipimi birazcık uzun bırakıp kesiyorum. Bu iç kısımdan yukarıya tekrar çıkmasın diye bir zincir çekebilirsiniz. Ve biraz ilerletip fazlasını kesiyorum. Evet, motiflerimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Böyle olacak. Şöyle. Bu aradaki sütlü kahve olan kısmı benim aldığım modelde kırçıllı bir modeldi. Ay, kırçıllı bir ipti. Çok hoş, çok güzeldi. Bende vardı ama böyle koyu olduğu için yakışmaz diye düşündüm. Evet, ben 3 tane daha hazırladım arkadaşlar. Siz yatak örtüsü yapacaksınız. Onun boyutuna göre böyle motiflerinizi ayarlarsınız, yaparsınız önceden. Kırlent yapacaksanız ya da çocuk için bebek battaniyesi yapacaksanız da ona göre 1 metrekare ya da 95 santim olana kadar kare şeklinde ayarlarsınız. Şimdi birleştirmeye geçeceğiz. Birleştirmek için de Şöyle koyu renk ipimi aldım. Evet, koyu renk ipimle şöyle bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. Şöyle iki tane motifimi şu şekilde tutuyorum. Bakın burada iki zincir çekmiştik köşede. İlerideki yani şöyle sola doğru olan diyelim, şöyle tutunca ona giriyorum. Ve diğerini de aynı şekilde bakın sola doğru, ortadan dışa doğru olana girdim. İlmeğimi aldım, buradan yukarıya çekiyorum. Sonra bakın buradaki sıradaki trabzanı bakın iç teline, dış tel bu şekilde batmıyorum. Bu şekilde giriyorum. Diğerine de böyle giriyorum. İlmeği aldım. Bu üç ilmeğin içinden geçiyorum. Şöyle yapsak daha iyi olur bakın. Fark etmez. Bakın hem sağdan hem soldan giriyorum. İlmeği alıp ilmeğin içinden geçiriyorum. 3 ilmeğin içinden geçirmiş oluyorum. İlmeğimi hafif genişlettim. Bakın hem sağdan ortadaki yuvaya giriyorum. Hem de soldakine giriyorum. İlmeği alıp bu 3 ilmeğin içinden geçiriyorum. Bir sağdan, bir soldan ilmeği alıp 3 ilmeğin içinden geçiriyorum. Modelimiz de bu şekildeydi. Dediğim gibi çıkardığım modelde bu şekilde yapılmıştı. İkinci tele girilmişti. Şöyle. Evet, şunu biraz geniş tutmuşum, onu sökeyim. İlmeği. Evet, sağdan başlayınca daha rahat oluyor. Şöyle bir sağdan bir soldan giriyorum. Alttan ilmeği alıp ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde köşeye kadar ilerleyeceğiz. Zaten trabzan sayısı eşit. Tam denk gelecektir. Evet, şöyle köşeye kadar ilerleyelim. Evet, şöyle zincir yuvasına kadar geldim. Buradaki iki zincir çekmiştik. Bakın ilkine giriyorum. Bu taraftan da ilkine giriyorum. İlmeği alıp ilmeklerin içinden geçtim. İlmeğimi genişlettim. Şimdi diğer iki motifimi alıyorum. Şöyle yerleştiriyorum.
Bakın önce sağ taraftaki bakın ileriye doğru ikinci zincire, ilkine değil ikinciye girdim. Sonra bunun bakın buradaki bir değil ikinci zincire giriyorum. Evet, şöyle ipimi altı almayı unutmuşum. Şöyle üzerinden geçireyim. İpiniz aşağıda olacak. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. Sıradaki yuvaya bakın. Aynı şekilde ilerliyorum. Evet, böyle. Köşeye kadar gelelim. Sonra bu kısmı birleştireceğiz. Evet, sıranın sonuna geldim. Bakın son olarak zincirimi de sabitledikten sonra birbirine şöyle bir iki zincir çekiyorum, ipimi kesiyorum. Evet, şimdi şöyle buradan başlayacağız. Yukarıya doğru gideceğiz. Yine bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. İkinci zincire önce sağ sonra sola girdim. İlmeğimi aldım. Şöyle tutuyorum uç kısmından bu iki ilmeğin içinden geçiyorum. Evet, ilk önce sağ sonra sol, alt telini alıyorum. Dolayıp 3 ilmeğin içinden geçiyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Şöyle ipimi aşağıya yine almamışım arkadaşlar. <laughs> Üst kısmı yukarıda kalmış. Onu düzeltip döneceğim. Evet, düzelttim. Şöyle alttan parmağımı sarıyorum. Şöyle hem sağ hem sol alttan ilmeğimi alıp şöyle görünmeyebilir. Böyle parmağınızla tığınıza geçirebilirsiniz. Şöyle şöyle alttan ilmeğimi alıp ilmeklerin içinden geçiyorum. Şöyle alttan bakabilirsiniz. Nasıl rahat oluyorsa o şekilde yaparsınız.
Evet, ortaya kadar ilerleyelim. Evet, gördüğünüz gibi ortaya kadar ilerledim. Şöyle son olarak zincirime batarak sabitledim. Bu ortada şöyle bir zincir çekiyorum bakın. Şöyle bakın bu şekilde bir zincir çekelim. Öbür tarafa geçmiş olduk. Yine yolumuza devam ediyorum. Buradaki zincire, sonra buradakine batıyorum. Alttan ilmeğimi aldım. İlmeklerin içinden geçiyorum. Hem sağ hem şöyle sol batıyorum. İlmeği aldım. İlmeklerin içinden geçtim. Evet, uç kısma kadar bu şekilde ilerleyelim. Evet. Bakın gördüğünüz gibi tamamladım. En son iki zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet, motif birleştirmesi de bu şekilde oluyor. Sizinki devam ediyorsa aynı şekilde yukarıya kadar gidersiniz. Dörtlü dörtlü birleştirmeyin dediğim gibi. Böyle devam edersiniz. Böyle etrafında arkadaşlar dediğim gibi ben kırlent yapacağım. Tamamen köşeleri de detaylı anlatmış olurum size. Hem de yatak örtüsü yaparken size dediğim gibi köşelerde dikkat etmeniz gereken yerler olursa sizin için de iyi olur. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik tamamen ücretsiz. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil ileride örmek istiyorum derseniz kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.